Ve Ömer Faruk Beyaz'dan kötü haberler gelmeye devam ediyor. Şimdi de kulüpsüz kaldı. Bundesliga ekibi Stuttgart'a transfer olduktan sonra ikincilik ekibi Magdeburg'a kiralık olarak gönderilen Ömer Faruk Beyaz, ikincilik ekibinde fazla forma şansı bulamadı. Genç oyuncu toplam 3 karşılaşmada sadece 49 dakika forma giyebildi. Peki Arda Güler şimdi neler yapıyor? Eminiz ki hiç kimse Arda Güler'i izleyen Ömer Faruk Beyaz'ın yerinde olmak istemez. Fenerbahçe'den ayrıldıktan sonra Alman ekibi Stuttgart'a transfer olan büyük bir yıldız olacağına inanan Ömer Faruk Beyaz, Bundesliga ekibinde sadece 79 dakika forma giyme şansı yakaladı. Ömer Faruk Beyaz'ın Magdeburg'da forma şansı bulamamasına Stuttgart cephesinden tepkiler gelmişti. Stuttgart Sportif Direktörü Sven Mislintat Bild'de Ömer Faruk Beyaz için Magdeburg'da oynayacak niteliklere sahip olduğuna inanıyorum. Sahada değilse orada iyi takımlarınız olmalı açıklamasını yaparak genç oyuncuyu korumuştu. Magdeburg Sportif Direktörü Otmar Schork ise Ömer Faruk Beyaz için Ömer esnek şekilde kullanılabilir bir oyuncu ve hücum hattımız için canlandırıcı bir unsur olacak. Ömer bizim oyun felsefemize çok uyuyor demişti ancak hiç onu oynatmadılar. Magdeburg'dan ayrılan Ömer Faruk Beyaz için Stuttgart resmi sosyal medya hesabından genç oyuncuya kulüp aradıklarını duyurdu. Ömer futbol oynamak için daldan dala atlıyor ve kendisine kulüp arıyor. Peki Fenerbahçe'de kalsaydı ne olurdu? Stuttgart Ömer Faruk Beyaz için Stuttgart ile antrenmanlara çıkıyor. Aynı zamanda kiralık sözleşmesinin erkenden sona erdirilmesi ve devre arasından sonra maçlara çıkabileceği diğer kulüplerle görüşmeler yapılıyor ifadesini kullandı. Daha Ömer Faruk Beyaz kendisine kulüp arayacak, top oynamaya çalışacak ve kendisini geliştirmeye çalışacak. Galiba Ömer Faruk Beyaz'dan olmayacak.